Selam dostlar, ben dizi dedektifiniz. Bugün sizlerle Hudutsuz Sevda on dördüncü bölüm hakkında konuşacağız. Hudutsuz Sevda on dördüncü bölümde neler olacak? Halil İbrahim nasıl kurtulacak? Yılmaz Marten ölecek mi? Mecnun Binbaşı Kurtoğlu mu? Bu soruların cevaplarını arayacağız. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İlk sorumuz, Halil İbrahim nasıl kurtulacak? Halil İbrahim'i Mecnun Binbaşı kurtaracak. Ama nasıl kurtaracak? Bu konu hakkında iki teorim var. Birinci teorim, binbaşı keskin nişancı tüfeği ile uzaktan adamları indirecek. Yılmaz da bu panik ile arabalardan birine atlayıp kaçacak. Diğer teorim ise binbaşının oraya bizzat gelmesi. Binbaşı oraya bizzat gelebilir. Adamları indirir ve Yılmaz'ı o ağaca asar. Yani binbaşının bizzat gelmesi durumunda Yılmaz onu göreceği için ölecektir. Bu da aynı zamanda Yılmaz ölecek mi sorusunun cevabı olabilir. Halil İbrahim'in kurtarılma şekline göre Yılmaz ya ölecek ya da kaçacak diyebiliriz. Peki Mecnun Binbaşı Kurtoğlu mu? Bana göre bu sorunun cevabı evet. Çünkü Kurtoğlu en başından beri Oğuz ve Halil İbrahim'in arkasındaki kişi olarak anlatıldı bize. Halil İbrahim'i ve Oğuz'u yetiştiren kişi Kurtoğlu'nun ta kendisi. Bu durumda binbaşı da tam ismiyle Binbaşı Mecnun Kurtoğlu oluyor. Binbaşı Mecnun Kurtoğlu'nu artık Kurtlar Vadisi'ndeki Aslan Akbey gibi Halil İbrahim ve Oğuz ikilisinin akıl hocası olarak görmeye devam edeceğiz. Yılmaz için çember daralıyor. Yılmaz on dördüncü bölümün başında kurtulsa da çok yakında diziye veda edecek. Özetle Halil İbrahim'i asmaya çalıştığı ağaçta kendisini asılı bulması an meselesi. Ayrıca kısaca değinecek olursak, Rızvan Leto'dan beklenmedik bir hamle geleceğinin de sinyalleri verildi. Yılbaşı tatiline gelecek olursak, on dördüncü bölümden sonra bir hafta ara vereceğini düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Sizler de düşüncelerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Beni desteklemek için videoyu beğenin ve kanala abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.